Merhaba, ben Pınar. Şu an Yeniköy'de benim daireme, dairenin bu bölümünde misafir oluyorsunuz. Kendimden kısaca bahsetmek gerekirse yatırım bankacılığı danışmanlığı yapıyorum. Burası çok Yeniköy sırtlarında birazcık daha yukarıda ara bir sokak. Göreceli 4-5 katlı apartmanların olduğu, büyük balkonlu apartmanların olduğu bir sokak. O zaten direkt bana işte Adana'daki ev yapılarını, Adana'daki işte küçüklüğümün geçtiği sokaktaki evleri hatırlattı. Üstüne bir de binaya girdiğinizde sizi iki tane büyük palmiye ağacı karşılıyor. Böyle bir merhaba diyor. O da bana direkt Adana ve ev hissiyatını çağrıştırdı. Ve çok kısa bir sürede, yani bir gün gibi bir süre içerisinde ben bu evi tutmaya karar verdim. Burası 3+1, yaklaşık 140 metrekare bir ev. Evin içi genel olarak temizdi. Fakat eve daha bu evin enerjisini daha iyi yansıtabileceğim, kendimden bir şeyler katabileceğim bir şekilde dekore etmek istiyordum. Buradaki amacım büyük bir restorasyon yapıp işte yakıp yıkmak, dökmekten ziyade ufak dokunuşlarla bu evi daha ve belirli bir bütçeyle, sonuçta burası kiralık bir ev, benim içinde yaşarken daha mutlu hissedebileceğim bir alana, yere nasıl dönüştürebilirim de soru. Bunu tek başıma yapabilmem çok mümkün değil. Ben hani matematik kafaya sahip bir insanım. Finansal danışmanlık yapıyorum. Görsel kısmım var fakat çok yüksek değil. Belirli fikirlerim var. Bu konuda bana destek olabilmesi için bir iç mimar arayışına girdim. İlana cevap veren Ezgi Akgün mimarım. Save Room Project şirketinin kurucusu aynı zamanda, mimarlık ofisinin kurucusu aynı zamanda. Ezgi ile tanıştım.
Şu an evimin salonundayız. Salondaki ana öne çıkartmak istediğim şey manzaraydı. Bu manzarayı bir çerçeve içerisinde evin ve salonun odak noktası haline getirmeyi hedefliyordum. Bu çerçevede de böyle bir tek parça kayın ağacından evin tonlarıyla da beraber uyumlu açık renk bir ahşap ünite monte ettik. Ve bu evi de farklılaştırırken, daha bana ait bir yer haline getirirken bu alan çok kıymetliydi. Ben işte en sevdiğim şeylerden birisi dekorasyon dergilerini almaktır. Her ay dekorasyon dergilerini alırım. Ve alıp böyle beğendiğim fotoğrafların hani bir yerde bana ilham olsun diye fotoğraflarını kesip saklarım. En büyük hayallerimden birisi de böyle bir pencere önünde, manzara pencere önünde bir bankla işte oturma alanı yaratmak. Hem manzaranın keyfini çıkartmak hem de orada oturup işte gelen arkadaşlarımla sohbet edebileceğim bir alan yaratmaktı. Evin geri kalanında göreceksiniz. Her odada ayrı bir renk teması belirlemek istedim. Salondaki renk temasını bir de şöyle bir şey yapmak istemedim işte. Bir odayı boyarken de tüm odanın tüm duvarları boyandığı zaman da o biraz boğuyor gibi geldi. Artı hani dediğim gibi burası kiralık bir ev. Her odayı boyatmanın da baştan sona boyatmanın da ayrı bir masrafı var. Ufak renk dokunuşlarıyla hem odayı değiştirmek istedim hem de çok fazla masrafa girmek istemedim. Halı Zara Home'dan aldım. Daha jut, gene işte renk, gene ana tema renklerle uyumlu olmasını istedim. Aydınlatma olarak da böyle klasik işte ortadan, salonun ortasından bir inen aydınlatma yerine hem çerçeveyi de konsepti de daha tamamlayıcı olması için bu köşede aydınlatmayı tercih ettim. Bu iki sarkıtı Mudo Konsept'ten aldım. İkisini böyle, yani bu çok tatlı, böyle <laughs> hani sevesim geliyor arada kendisini de. İkisinin böyle farklı seviyede de olması olaya ayrı bir hareket, tatlılık getirdi.
Buradaki tema gene işte ahşapla beraber, kayın ahşapla beraber burada da ahşap bir masa tercih ettim. Ahşap sandalyeler. Ama 6 tane ahşap sandalye yerine birazcık daha masaya da hareket getirsin, farklılık getirsin diye burada başta bambu sandalyeleri seçtim. Bambu sandalyelerde de işte biraz o ahşapla da çok boğmak istemedim evi. O yüzden farklı ufak dokunuşlarla, farklılıklarla işte nedir? Burada baktığınızda bambu sandalyenin ayaklarının beyaz metal olması gibi. Salonun oturma kısmıyla da akışı sağlayabilmek açısından da işte bu yeşil kadife yastıkları aldım Zara Home'dan. Bu evin işte salonun bir bütünlük hissini yarattığını düşünüyorum. Bu evde iki tane balkon var. Bu ön balkon, manzaraya karşı olan balkon. Normalde balkon dediğinizde yerde daha soğuk bir malzeme seçimi olur. İşte fayans gibi, seramik gibi. Burada da öyle bir seçim vardı. Evdeki sıcaklığı dışarıya, öncelikle dışarıya taşıyabilmek için daha ahşaba yakın bir malzeme seçmek istedim. Şu an evin mutfağındayız. Kiralık bir evde, özellikle göreceli yaş almış bir binada kiralık ev bakarken ana konulardan, sorunlardan birisi mutfağın durumunun nasıl olduğudur. Bu konuda şanslıydım. Fakat burayı da hem salonla bir hale getirebilmek hem de birazcık daha aydınlık katabilmek için ufak dokunuşlarda bulundum. Bunlar basit şeyler, hepimizin de yapabileceğini düşündüğüm şeyler. Mutfağa baktığınızda bu mutfak tezgahını oluşturan kaplama duvarda da devam ediyordu. O birazcık daha boğucu bir hava katıyordu. Beyaz işte metro basit seramiklerle burayı aydınlık hale getirdik. Ana amaç bu. Ben tek başına yaşayan bir insanım. İşte her zaman böyle işte büyük sofrada masayı kur, kahvaltı yap, yemek ye gibi bir durumum söz konusu olmuyor. O yüzden birazcık daha hem aydınlığı arttırabilmek için hem de pratik olabilmesi için bu üniteyi buraya monte ettik. Burası benim işte durduğum yerden de manzarayı rahatça görebildiğim aydınlık bir oturma alanı. Devamında ufak bu ahşapları da koyarak hem işte genel ahşap dokusunu buraya da ufak bir ekleme oldu. Hem de fonksiyonel bir raf haline geldi benim için. Ekstradan kullanabileceğim bir raf haline geldi. Eski evimden getirdiğim bir IKEA bankım var. Orada farklı bir amaçla kullanıyordum ama burada mutfağa koydum ve işte gene fazla eşyalarımı depolayabileceğim ayrı bir ufak depolama alanı oldu. Burası da misafir yatak odası. Salondan sonraki ilk oda burası. Bu odada da gene bir renk olarak daha toprak tonlarında bir rengi tercih ettik. İşte yeşille başladım. Daha sonra burada toprak rengiyle devam ettik. Birazcık toprak rengini de tatlılaştırabilmek için, ona sıcaklık katabilmek için birazcık daha turuncular diyebileceğim renklerde obje ve perdeyle odayı tamamlamaya çalıştık. Burada farklı bir uygulama olarak bütün duvar yerine duvarın belirli bir kısmını, yarıya kadar kısmını boyamayı tercih ettim. Burada yatak başları olarak da IKEA'nın iki tane ufak yatak başına komodin koydum eşyaları koyabilmek için.
Şimdi evin daha içe dönük bana özel odalarından birisindeyiz. Burada da birazcık daha tek bir tema renginden çıkıp daha eğlenceli bir hale getirmek için 3 tane renk kullandık. Bu masanın üstünde benim için en önemli objelerden birisi. Burada annemle babamın evlilik yıl dönümünde çekilmiş bir fotoğraf, siyah beyaz bir fotoğraf. Annemle babamı yakın bir dönem içerisinde arka arkaya kaybettim. Onları hatırlarken, hani kafamı kaldırdığım zaman onların böyle mutlu bir gününden bir fotoğrafı görüyor olmak, o iş arasında bilgisayardan kafanızı kaldırdığınızda kendinizi iyi hissetmenize, iyi hissetmeme sebep veren şeylerden birisiydi. Onların ikisinin fotoğrafı bu odadaki en önemli objelerden birisi. Duvardaki işte burada gördüğünüz o akışı destekleyen karşı tarafta da gene çok sade iki tane gene Ezgi'nin yaptığı çerçeve resmim, yazım var. Arkada belki dikkatinizi çekmiştir. Kendi dikey tarım yaptığım bir aletim var. İsmi Vaha. Siz kendiniz işte istediğiniz herhangi bir yeşilliği, işte maruldan tutun da işte reyhana, naneye, maydanoza istediğiniz yeşilliği kendi evinizde üretebiliyorsunuz. Bunu Mudo'dan aldım. Normalde Mudo'nun bahçe koleksiyonunda olan bir ürün, metal bir ürün. Burası benim ofisim diye tabir ettiğim bir alan. Burada ofis masam var. Bu masayı da buraya özel gene kayın ahşaptan yaptırdım. Pandemiyle beraber ofis dediğimiz şey esasında bilgisayarımız oldu. Benim için de bu geçerli. Asus Zenbook serisini kullanıyorum. Gürültü azaltıcı özelliğiyle her yerde çok rahat çalışabiliyorum. Tasarım benim için önemli. Bu bilgisayarı da ana seçme sebeplerinden birisi tasarımıydı. Çok sade ve şık bir tasarımı var. Çok hafif ve ince yapısı sayesinde kolaylıkla ev içinde farklı noktalarda da çalışırken ofisimi taşıyabiliyorum bilgisayarım vasıtasıyla. OLED teknolojisine sahip bir ekran var. Bu şekilde gözüm yorulmadan uzunca saatler bilgisayar başında çalışabiliyorum. Canlı renk özelliğiyle beraber sevdiğim dizileri, filmleri çok büyük bir keyifle takip edebiliyorum. Ek olarak telefonumu şarj ettiğim adaptörümle bilgisayarımı da şarj edebiliyorum. Bu da bana çok büyük bir rahatlık sağlıyor. İşte bilgisayarın şarj aletini ayrıca düşünmem gerekmiyor.
Bu evdeki en sevdiğim yerlerden birisi de arkadaki balkondu. Bu arkadaki balkonu da evin içine ve bu odanın içine katmak istedim. Ve birlikte bir akış içerisinde olmalarını hayal ettim. Bu çerçevede de burada gördüğünüz akıştaki boyayı içeride balkonda da devam ettiğini görüyorsunuz. Burası normalde bir balkon. Daha önce anlattığım ön balkondaki aynı konseptte burası normalde beyaz bir seramikle kaplıydı. O yüzden de ön balkonda yaptığım uygulamaya benzer olarak burayı da Ikea'dan aldığımız tahta ahşaplarla, ahşap karolarla monte ettik. Zemini daha sıcak ve eve katan bir hale getirdik. Bu arkada gördüğünüz jaluzi ahşap perdeyi de birazcık daha hem işte buraya oda hissiyatını vermek hem de arkadaki bina ile olan mahremiyeti sağlayabilmek için yaptık. Burada ortada bir sehpa, işte burada oturup arkadaşlarla sohbet ederken işte ufak tefek atıştıracağımız yiyeceklerimizi, içeceklerimizi koyacağımız bir orta alan sehpası yaptım. İşte yeri geldiğinde daha işte yerde oturmak isteyen, burada muhabbete dahil olmak isteyen arkadaşlarımın oturabileceği böyle yerde bir puf kullandım. Sonra zaten dairenin birçok bölümünde de gördüm, evlerde var. Ben de iki kat üst üste koyarak burada bir oturum alanı oluşturdum. Burada İngilizce hayat bir rüya yazıyor ve uyan. Bunun benim için anlamı hayatı her an, an ve an yaşıyoruz. Bir gerçekten yaşadığımız bir şey var. Bir de kafamızda yaşadığımız, düşündüğümüz şeyler var. Şimdi benim yatak odamdayız. Her odanın ayrı bir renk teması olduğundan bahsetmiştim. Kendi yatak odam için seçtiğim renk tonu mavi. İşte berjerin olduğu yer benim birazcık daha okuma, oturup işte günün yorgunluğunu attığım, uykuya geçmeden önce okumak istediğim belirli şeyler varsa, kitaplar varsa okuduğum köşe. Normalde burası daha kahve tonlarında koyu bir ahşap dolap kapakları vardı. Onu da hani böyle çok para harcamadan gene çok daha basit bir çözümle beyaz tonlarda basit bir paravan dolapla dolap kapaklarını değiştirerek odadaki aydınlığı korudum.
Burada ufak bir kilim halı tercih ettim. Figuro marka, bu el yapımı. Anadolu'da kadınların gerçekten kendi elleriyle yaptığı el yapımı ufak bir kilim. Yatak başı içinde böyle hani bir komodin yerine gene ufak kolay bir çözümle böyle bir ahşap ünite yaptık. Her iki yatak başında da var. Burası da benim banyom. Bu evde şanslı olduğum diğer alanlardan birisi de banyoydu. Banyoların içi gayet güzel yapılıydı. Ve mutfaktaki sevdiğim o mint yeşili tonunun devamı buradaki dolaplarda da kullanılmıştı. Ben de burada sadece ufak dokunuşlarla, bunlar nedir? İşte yerdeki paspas gibi ya da masa buradaki tezgah üzerine kullandığım aksesuarlarla bu yeşil temasını, mint yeşili tatlı temayı destekleyip devam etmek istedim. Burası evin giriş bölümü. Giriş bölümünde burada bir duvara dayalı bir ünite var. Bu ünitenin içerisinde ayakkabılarımı saklıyorum. Bu çok kullanışlı bu ünite benim için. İşte hem anahtarımı asıyorum, hem geliyorum montumu asıyorum. Ya da burada işte bu son dönemlerin en önemli kullandığımız objelerinden birisi yok kolonyamdı, yok maskemdi, işte yok anahtarımdı gibi bir sürü şeyi bunun içine rahatlıkla koyabiliyorum ve genel görüntüyü bozmadan, kalabalık yapmadan da burada saklayabiliyorum. Bu evdeki size anlatacağım son kısımdı. Umarım keyif aldınız. Umarım bu evin enerjisini ve bu evin enerjisiyle yakalamak istediğim tasarımı, hikayeyi beğendiniz. Ben daireyi seyrederken çok ilham aldığım evler oldu. İnşallah sizler de seyrederken buradaki ufak tefek yaptığımız dokunuşlardan ilham alıp kendi evlerinizde uygulayabilirsiniz.